Herkese günaydın. Herkese günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi camımı açalım. Önce bir içeriği havalandırayım. Hatta şuradaki balkonun kapısını da açtım ki burası birazcık daha ısınsın diye. Çünkü sabahları balkonda kahvaltı yapmayı çok seviyoruz bu sakinlikte. Bugün bir pazar günümüz olacak ve bugünü bütün günü yine vloglayacağım size. Yine evdeyiz. Zaten yasaklar var. Burak da ameliyat olduğu için ekstradan zaten evde olacaktık. Öyle şimdi kahvaltı hazırlıklarına geçeceğiz sizinle birlikte. Bugün sufle pankek yapacağım. Daha önceki bir videomda var. Yapmıştık zaten sizinle. Burak da yesin istiyorum. Çünkü böyle yumuşak yumuşak ya, hem ona da iyi gelir. Midesine de çok dokunmaz. Ben önce malzemelerimi şuraya hazırlayayım. Sonra yapalım.
İşte sufle pankeklerim. Of, yumuşacıklar. Şunlara bakın.
Görmek istiyorum seni, düşündüklerimizi, anladıklarımızı paylaşmak için.
İşte kahvaltımızın son hali.
Bize afiyet olsun. Şimdi pazar miskinliği yapıyoruz. Yani aslında <laughs> evde olduğumuz her gün bize pazar miskinliği ama bu birkaç gün iyi alıştık eve. Yarın nöbetçiyim. Burak da kendini toparladı. Şimdi şunun sesini kısayım. Of, Arda ile omuz omuza var. Çok severim. Çok izlerim. Kendim mutfakla uğraşmayı sevdiğim için mutfak şeylerine de bayılırım. Şurada bilgisayar var. <laughs> Burak'ın canı sıkıldığı için burada biraz bilgisayar oynuyordu dün akşam. Şimdi duşa girdi ilk defa. İşte pazar günü girebilir demişti doktorumuz. Çarşamba günü ameliyatı oldu. Ben de şimdi tekrar doldurdum, kahve içiyorum. Böyle filtre kahveyi de demleyip çay gibi içip duruyoruz biz. Çok güzel olmuş bu arada sufle pankekler. Gösterdim galiba son haline. Instagram'la bir yürütmeye çalıştığım için birazcık zor oluyor. Buraya atmayı unutuyorum ya da oraya atmayı unutuyorum. İkisinden biri. Of. Ama çok karga var. Oh. Çay mı seversiniz, kahve mi? Şimdi Instagram'da da sordum hatta. Ben kesinlikle damarlarımdan <laughs> kahve aktığını düşünüyorum. Çok seviyorum. Yani kansızlığım var ama ona rağmen kahvesiz yapamam. Şu sakinlik, huzur gerçekten. Bizim buralar zaten sakin ama şu an ekstra bir sakinlik var. Kahvaltımızın son hali de böyle. <laughs> Silip süpürmüşüz. Sadece ben 3. dilim peynirimi yiyemedim. Dünkü vlogda yapamadığımız şeyi yapacağız bugün. Şimdi ben ortalığı toplayacağım. Sonra fırının içini temizleyeceğiz. Şu an ısıtıyorum biraz şöyle. 100 derece gibi yaptım. Sıcağı sıcağına daha güzel şey olur. Temizleriz. Yürek yaralı yaralı. Şimdi sonunda fırınımı temizleyebiliyorum. Dün çekememiştik. Buraya limon suyu sıktım. Üzerine de bir paket kabartma tozu koyacağım. Bunu şu an ilk defa deniyorum ben de. İnternette gördüm. Bu şekilde tüm şeylerin geçtiğini söylemişler, kirlerin. Ben fırınımı biraz önceden ısıttım. Temizlemesi kolay olsun diye. Biraz göstereceğim size kirini. Bakın şu tellerde falan şuraları güzelce yine aynı şeyle temizleyeceğim. Bunu bir çıkarayım. İç kısmında zaten görüyorsunuz. Dün akşam çekecektim. Çekmek istemedim çünkü hani bu kadar net gözükmeyecekti. Bakalım, zaten şu an oldukça kirli.
Siliyorum. Ve bu kadar. Gerçekten çok güzel yaptı limon ve kabartma tozu. Bakın içinde hiçbir şey kalmadı. Ve çok kolay bir şekilde çıkardı lekeleri. Aslında her fırın yemeklerinden sonra güzelce temizlersek böyle bile olmaz. Eğer fırınınızın iç kısımları kolay bir şekilde çıkıyorsa çıkararak temizlerseniz daha da güzel olur. Yine de çok güzel oldu genel olarak. Şimdi bir de şu teli temizleyeceğim. Şöyle çok inatçı lekeler değil ama şöyle ufak ufak şeyler var. Bunları da bulaşık parlatıcısıyla siliyorum.
Pırıl pırıl oldu bu da. <laughs> Oh, ben de şu ankastreyi temizleyeceğim diye aklımda olduğu için rahat edemiyordum. Şimdi rahatladım. Şimdi geldik çamaşır makinemizin temizliğine. Hazır başlamışken hepsini temizleyelim istiyorum. Hamur kabartma tozu yine ve bir çay bardağına yakın sirke kullanacağım. Şimdi makinenizin bu iç kısmına yapacağız bunu. Ama öncelikle alt kısmını açacağım. Burada kirli su birikiyor. Şimdi onu temizleyeceğim. Bu kısmı açtık. Bakın şurada. Size daha yakın göstermek istiyorum. Şimdi şunu çeviriyoruz. Burada makinemizin içindeki suyu boşaltıyoruz. Burada kalan suyu. Böyle altına havlu koyarsanız iyi olur. Bakın bunun üzerinde pislikler birikiyor. Benim daha tabii yeni evli olduğum için 3 ayda bu kadar olmuş. Normalde bunu temizlememiz gerekiyor. İşte böyle sıklıkla. Hatta ayda bir yaparsak çok daha iyi olur. Bu içerisindeki su tamamen boşaldıktan sonra şu havluyu sokup şöyle iç kısmını temizliyorum. İçini görebilirsiniz. Bu kısımda da pislikler birikiyor. Bunları da temizlememiz gerekiyor. Şimdi ben şunu yıkayayım. Ondan sonra geliyorum. Dediğim gibi bu işlemi sıklıkla yaparsanız makinenizin ömrünü uzatırsınız. Burayı şimdi kapatıyorum tekrar. Bu kısım tamam. Şimdi şu kısma bastırarak bunu yerinden çıkarıyorum. Şimdi bunun içerisini temizleyeceğim. Bakın buralarda deterjan lekesi falan oluştu. Temizleyeceğim. Ondan sonra geliyorum. İç kısmını temizleyelim. Temiz nemli bir bezle temizleyebilirsiniz. Tamam. Yerine oturtalım. Evet, işte bu kadar. Şimdi bu kısma hiçbir şey koymuyoruz. Makinemizin iç kısmına sirkemizi döküyoruz. Ve kabartma tozunu.
Bende kazan temizleme özelliği var çamaşır makinemde. Ben özellikle buna dikkat etmiştim ama bu olmasa da makinenizin en yüksek derecesinde 90 derecede çalıştırarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Uzun bir şekilde yıkayacak. 2,5 saat boyunca bu şekilde çalışacak. Başlatıyorum. Ve 2,5 saatin sonunda görüşmek üzere. Şu kısımlarını da yine temiz bir bezle temizliyoruz. Hadi bakalım. Toplansın çamaşırlar, gelsin ütüler. Diye geçmeden önce şimdi Burak'a bir el yeneceğim. Değil mi aşkım? <laughs> Oh, ne güzel güneş çıktı. Şimdi markete doğru gidiyoruz. Saat 5'e kadar marketler açık. Aslında öyle hani çıkmış olmak için çıktık diyebilirim. Burak'ın birazcık yürüyüş yapması gerekiyor. Zaten her yer bomboş. O yüzden birazcık böyle yavaş yavaş yürüyerek gidiyoruz. Hemen eksiklerimizi alacağız çıkmışken de. Öyle saat daha 3. Hava çok güzelmiş değil mi? Şimdi aldıklarımızı şöyle dezenfektan sıkıp bekleteceğiz. Şu poşetleri de sıkalım. Bunlar sürekli kullandığım poşetler. Ara ara yıkıyorum. Böyle. Marketten gelenlere sıkıyorum şimdi. Makinem de yıkandı. Şu şeylerin ocağın üstündekileri de attım. Şimdi sereriz. İşte siyah ocak olunca hemen toz oluyor. Normalde canımız tatlı çekti. Bugün ev yapımı puding yapacaktım. Çok güzel oluyor. Normal hazır pudingden biraz daha farklı oluyor tadı. Bisküvili, üstüne de böyle hatta krem şanti ve ceviz yapıyorum. Başka bir gün artık yaparız. Çünkü Halide annem tatlı ve yemek yapmış bize sağ olsun. Babam hafta sonları bazen çalışıyor.
O yüzden mali müşavirlerinde yasağı olmadığı için işten geçerken bize bırakacak onları. O yüzden bugün ne tatlı ne yemek derdim yok. Rahatça şimdi ütülerimi halledeceğim. Ütüleri yapalım. Sonra zaten şarjım çok azaldı. Biraz şarja takarım o sırada. Yemekler falan geldiğinde tekrar görüşürüz. En son market alışverişimi de gösteririm size. Yemeklerimiz geldi. Babam getirdi şimdi. Size de fikir olsun diye göstereyim. Böyle köfteli bezelye yemeği yapmış. Domates çorbası ve magnolia. Of, canımız tatlı istiyordu ya. Biraz, biraz önce söylemiştim size de puding yapacağız diye. Ve domates çorbasının kaşarını bile göndermiş ya. Ne kadar düşünceli. Ay, yarın nöbetim var diye çok uğraşmayayım istemiş. Ben de rahat rahat ütülerimi yaptım. Böyle şimdi daha hiç acıkmadık. Biraz meyve falan atıştırmıştık Burak'la. Şarjım daha tam dolmadı. Şimdi tekrar takacağım. Bunu göstermek için açtım. Hatta açmışken şunları da artık çıkarayım yavaştan. Size neler aldık göstereyim. Zaten çok büyük bir alışveriş olmadı. Ondan sonra tekrar şarja takarım. Bunları nöbete götürüyorum. Şu çörek otlu kinoalı altın başak. Bunlar güzel oluyor. Sonra ezine peyniri. Normalde biliyorsunuz peynirimizi marketten çok fazla almıyoruz. Şimdi hazır markete gitmişken ve tamamen tüketmiştik bugün. O yüzden aldık. Şöyle spagetti 2 tane. Şöyle bir şey çıkmış. Kahve kreması. Bunu 101'de de görmüştüm. Denemek istiyordum. Akşam deneriz olmazsa sizinle. Filtre kahvelere, işte sade kahvelerinize süt gibi koyabiliyorsunuz. Süt aldım. 2 tane. Tatlılar için. Babam organik yumurta getirmiş. Onları dizdim. Bir de böyle yine yemeklerde, tatlılarda ekstradan kullanmak için marketten alıyorum. Bir tane tavuk aldık. Bunu hızlıca dolaba atmam lazım difrize. Ve piko var. <laughs> Yediğim, en severek yediğim tek çikolata diyebilirim. Burada kullandığımız çay Altınbaş'ın. Bu Çaykur'un Altınbaş çayı. Bu çay çok güzel. Yani biz evlendiğimizden beri bunu alıyoruz. Hatta atma olanını da alıyoruz. Kahvaltılarda da bir tane ondan demliyoruz. Sonra beyaz sirke. Bunu hem temizliklerde hem işte şeylerde meyve sebzeyi yıkarken kullanıyorum. Çamaşır makinenize bundan da koyabilirsiniz. Cornflakes. Bu bizim mısır gevreklerinde bol bol yiyip sevdiğimiz ve bu kadar büyük olduğuna bakmayın, çok hızlı bitiyor. Sonra puding. İşte bugün <laughs> aslında puding yapacaktık bisküvili. Bir tane daha makarna var. Burada.
Patlamış mısır, cin mısır. Bunu da çok yapıyoruz. Bir tane de cips var. Sıkıcı günlerin yoldaşı. Bu şekilde. Şimdi bunları yerleştireyim. Sizi de o sırada şarja takayım. Yedik. Ortalığı topladım. Bugün çok fazla yiyip toparlama olduğundan ekstradan videoya çekmedim. Çamaşır makinemin içini göstermek istiyorum size. Onu çekmeyi unuttum. Bakın tertemiz oldu. Ya gerçi ben şu an yeni evli olduğum için dediğim gibi hani çok ekstradan bir kir yok. Ama tabii ki bunu sıklıkla yapmadığımız zaman, özellikle buraları falan temizlemediğimizde şu lastiklerin arasında falan kirler birikebiliyor. Bunların hepsini temizledim ben. Eğer ki böyle yaparsak en azından makinemizin ömrü uzar. Şimdi benim için edit vakti. Burak balkonda. Benim birazcık sırtım ağrıdı. Azıcık uzanacağım şimdi. Ve bir yandan da edit yapacağım. Yarın nöbetçiyim. Bugün bir kısmını yapmayı düşünüyorum editimin. O şekilde çarşambaya size vlog yetiştirebilmek için artık yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Ben şimdi editimi yapayım. Ondan sonra bir şekilde görüşürüz sizlerle. Bakın şimdi. Tek kişilik çay demlemeyi gösteriyorum size. Ikea'nın bu süzgecine çok az, hemen bir çay kaşığı gibi çay koyuyorsunuz. Ve üzerine sıcak su. Ve ağzını kapatıyorsunuz. Bu kadar. <laughs> Çok güzel oluyor. Bu sıra bunu keşfettim. Burak'ın canı çay istemediğinde kendime böyle çay yapıyorum artık. Biraz sonra gösteririm sonucu. Bu da kocam için annemizin yaptığı tatlı. Buyur sevgilim.
Canım kızım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Şimdi MasterChef keyfi. <laughs> Şu hurmalar da orada gözüme çarpıyor sürekli.
Neyler?
<laughs> Cennet hurmaları.
Ye.
Yedim ya.
Bir tane daha ye.
Burak GTA oynuyor. Ben de çay içeceğim. Şu demlensin de. Artık yavaştan bu videoyu bitirebilirim. Çünkü bundan sonrası artık yatağa geçip uyumak oluyor bizim için. Flaşı açtım. Çayı görmeniz için. Gördünüz mü? Bir kişilik çay hemencik demlenir. Oh, keyif zamanı. Evet, umarım beğenmiş olduğunuz bir vlog olmuştur. Pazar günümüz bu şekilde geçti. Zaten evlerdeyiz ve biz Burak da ameliyat olduğu için ekstra evdeydik. Bugün bir günümüzü, neler yaptığımızı sizlere göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız hemen bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da günlük hayatımla ilgili çok fazla şey paylaşıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.